Rüzgar. İlk halife ve son halife kimdir?
Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali.
Güzel. Evet. Ömer gel. Ömer sen de bize sabah namazı kaç rekat onu söyle.
Dört rekat.
Güzel. Evet Ahmet. Hadis-i şerifte diyor ki imanın yarısıdır. İmanın yarısı olan nedir?
Temizlik.
Güzel. Evet sen de bize Tur-i Sina'da Allah ile konuşan ve kendisine Tevrat indirilen peygamber.
Hazreti Musa.
Güzel. Mekke'den Medine'ye göç etmeye ne ad verilir?
Hicret denir.
Güzel. Hicret. Evet sen de bize ilk peygamber ve son peygamberi söyle.
Hazreti Adem, Hazreti Muhammed hocam.
Güzel. Evet Alparslan. Alparslan abdest aldığımız vakit en son hangi uzvumuzu yıkıyoruz?
En son ayaklarımızı yıkarız.
Güzel, aferin. Evet İsmail sen de bize en çok hadis rivayet eden sahabeyi söyle.
Ebu Hureyre.
Evet Ebu Hureyre. Teşekkür ediyorum.